Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog videosuyla karşınızdayım. <laughs> Hafta sonu halamlara gidecekmişiz. O yüzden dedim evdeyken şöyle bir vlog başlatayım, vlogumu çekeyim. Çünkü bir yerlere gittiğimde çok fazla video çekemiyorum. O yüzden çekmek istedim. Bugün aslında çok fazla işim yok. Daha doğrusu işim var ama ben yapmayacağım. Biliyorsunuzdur zaten hastaydım. Daha da tam olarak iyileşmedim. O yüzden bünyemi tekrardan yormak ve yorgun düşmek istemiyorum. Tekrar hasta olmayayım diye. Sadece bulaşık makinemde bulaşıklar var. Onları yerleştireceğim. Kahvaltı yapmıştım. Onu toplayacağım. Akşam yemeği yapacağım. Bir de Asel'in birkaç parça ütülenecek kıyafetleri vardı. Onları ütüleyeceğim. Bugün bu kadar arkadaşlar. Başka iş yapmayacağım. Evi falan süpürmem gerekiyor. Çünkü minik kızım gördüğünüz gibi hep yerde oynuyor. O yerde oynadığı için de sürekli yerleri süpürmek zorunda kalıyorum ama süpürmeyeceğim. Eşim süpürme dedi. Yani tekrardan hasta olmak istemiyorum çünkü. Sadece bugün bunları yapacağız. Minik kızım da beni mutfakta bekliyor. <laughs> Annesi gelsin, işlere başlasın, o da izlesin istiyor. Asel Güneş her sabah saat 8'de uyanıyor. Onu ilk uykusuna yatırdım. Şu anda uyandı. İkinci uykusuna yatırmadan önce vlogumu başlatmak istedim. Bugün sizlerle kızımla bir günümü paylaşacağım. Ben bu minnoş kızla bir gün evde ne yapıyorum size onu göstereceğim. Şimdi bulaşık makinemi boşaltalım, yemeğimi yapalım. Sonrasında da Asel'le oynamaya başlayacağız. Onları böyle hızlı hızlı yapmam gerekiyor. Asel'in de canı sıkılmasın diye, bir de mum sandalyesinde çok yorulmasın diye. Hadi gidelim hemen başlayalım. Asel Güneş de yorulmasın. Bakalım bu miniş burada ne yapıyormuş? Miniş, sen onu çıkartmayı nasıl başarıyorsun annem? Nasıl başarıyorsun güzel kızım? Ama bu buraya kilitleniyor anneciğim. Sen bunu nasıl çıkartıyorsun? Vuruyorsun tekmeyi çıkıyor. Ne var sanki, değil mi? Vuruyorsun tekmeyi çıkıyor anne. Ne var sanki, çok kolay. Yapabiliyorsun sen. Sen yapabiliyorsun güzel kızım. Bugün yine çok güzelsiniz Asel Güneş Hanım. Bu güzelliğinizi neye borçluyuz? Bu güzelliğinizi neye borçluyuz? Neden bu kadar güzelsiniz bugün? Saçlarınız çok güzel olmuş. Çok mu cicisiniz siz? Siz çok mu cicisiniz? Çok mu çok mu çok mu cicisiniz acaba? <laughs> Acaba çok mu cicisin? Çok mu çok mu çok mu? Anne işlerini yapmaya başlasın mı güzel kızım? Başlasın. Hadi kolay gelsin anneye.
Mutfağı topladık. Biz mutfağı toplayana kadar oyuncaklar, mendiller hepsi aşağıya cukka yapmış. Hepsi. Görüyorsunuz. <laughs> Neden attın bunları küçük kız? Neden attın? Açıkla. Neden aşağı attın? Ayrıca bunu çıkartmayı nasıl başarıyorsun sen? Anneciğim bu buraya takılıyor. Ve buradan çıkmıyor kızım. Bak görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz. Buradan çıkmıyor. Ama bu akıllı. Bakın. Evet. Çok akıllı. Keşfetmiş olayı. Oraya ayağımızı takıyoruz. Hop yukarı. <laughs> Annem sen çok akıllı bir bebeksin. Neden öyle yapıyorsun kızım? Bunun üstünde yemek varken yaparsan sonra senin üstüne böyle çup diye devrilirse yemekler. Ne olacak o zaman? Ne olacak? Olmaz öyle. Olmaz öyle. Bunu bir şekilde buraya sabitlememiz lazım ki çıkaramasın. Küçük hanımefendi olayı keşfetmiş çünkü. Bu minicik minicik ayaklarıyla olayı keşfetmiş. Dişlerimiz de çok kaşınıyor. Yakın bir zamanda çıkacak sanırım. Üzerine de kalın kalın giydirdim. <laughs> Dışarısı o kadar karlı ki üşümesin diye. Şimdi hemen yemeğimi de yapayım ben. Oyuncakları yıkayayım, Asel'in önüne koyayım. Yemeğimizi de yapalım, onu da aradan çıkartalım. Hadi bakalım. Ne yemek yapacağımı da inanın bilmiyorum. <laughs> Ya şimdi dün diyorum ki ne yemek yapacağım ben yarın. O da dedi ki fasulye yap. O yüzden şimdi fasulye yapacağım. Biraz çorbam vardı. Eğer onu şimdi içersem yanına da tarhana çorbası yaparım. Şimdi çorbama bakayım. Bu çorbamı ben şimdi içerim. Diyette olduğum için hem sabah hem öğlen hem de akşamları yemek yiyorum. Yani 3 öğün yiyorum. Bu çorbamı ısıtayım, bunu içeyim. Fasulyeyle tarhana çorbası yapalım. En kolay onlar yapılır çünkü. Sonrasında da kızımla ilgileneceğim zaten. O yüzden çok ayrıntılı yemek yapmak istemiyorum. Fasulye yemeğimi yapayım önce. Bu şekilde konserve fasulyem var. Bundan kullanacağım.
Efendim anneciğim. Aşağı mı düştü Sophie? Sophie aşağı mı düştü bebeğim? Ah Sophie, neden düştün? Oo, dedi ki Asel Güneş beni aşağıya attı dedi. Ama sen atmışsın anneciğim. Sen Sophie'yi aşağıya attın. Neden attın Sophie'yi aşağıya? Neden? Anladım. O şekilde mi oyun oynuyorsun sen? Evet, anladım kızım. Sen öyle oyun oynuyorsun, öyle mi? Sophie'yi alıyorsun. Sophie'yi aşağı atıyorsun. Sonra bu oyun. Öyle mi oynuyorsun sen oyununu? Sürekli her şeylerimizi mama sandalyesine aşağıya atıyoruz. Ne olursa olsun. Eline ne verirsek verelim mama sandalyesine aşağıya atıyor. Böyle oynamayı biliyor yani. Onun oynama tarzı da bu. Sürekli mama sandalyesinden cuppa aşağı, cuppa aşağı. Her şeyi cuppa yapıyoruz. Değil mi anneciğim? Cuppa yapıyoruz aşağıya. Acıktın mı sen de? Sen de acıktın mı? Evet, sen de acıktın, anladım. Hasta olunca benim maalesef ki sütüm çok azaldı. Hastayken zaten neredeyse hiç gelmedi. Eşim sürekli mamayla besledi. Ben yine vermeye çalıştım ama gelmeyince doyuramadım. Ama vermekten vazgeçmedim kesilir diye. Şu anda da çok az. Yani Asel'i asla ve asla doyurmuyor. Sadece tadımlık yani. Nasıl tekrardan arttıracağım inanın bilmiyorum. Bayağı kötü durumda şu anda. Tamam, sen konuş o zaman. Hadi konuş. Ben susuyorum. Asel Güneş konuşacak. Konuş anneciğim. Evet, konuş. Seni dinliyoruz Asel Güneş. Konuş lütfen. Konuş anneciğim. Biz seni dinliyoruz. Konuş bakalım. Evet. Konuş anneciğim. Konuş. Seni dinlesin ablalar. Konuşmayacak mısın şimdi de? Konuşman için illa annenin mi konuşması gerekiyor? Ben annemle görüntülü falan konuşurken de böyle yapıyor. Onlar böyle Asel'le konuşuyorlar, asla konuşmuyor. Cevap bile vermiyor. Böyle Asel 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 diyorlar sürekli ama hiç cevap yok. Hiç konuşmuyor. Sonra annem benimle konuşmaya başlıyor. Benimle muhabbet etmeye başlıyor. Annem ne zaman benimle konuşmaya başlarsa hemen bağırmaya başlıyor. <laughs> Benimle konuşun diye sürekli kendisiyle konuşulmasını istiyor küçük hanım. Böyle bir özelliğimiz var.
Birkaç tane de patates koyacağım. Biraz sulu yapacağım için içerisine patates de atayım. Ama fasulyem pişmiş durumda. O yüzden patateslerimi biraz pişireceğim. Fasulyem çünkü pişmiş. Sadece ısıtmak için koyuyorum ben onu. Patateslerimi biraz pişirip fasulyemi öyle ekleyeceğim içerisine. Tamam. Tamam anneciğim. Anne hemen yemekleri yapsın, sonra seninle ilgilensin. Yalnız kalmaktan çok hoşlanmıyor. Biz sürekli eşimle bir yerlere gittiğimiz için sosyalleşmeye çok alışkın bir bebek. O yüzden de sürekli sosyal olmak istiyor. <laughs> Böyle yalnız kalmaktan hoşlanmıyor. Sürekli yanında birileri olsun, birileriyle vakit geçireyim istiyor. Ben de çok fazla yalnız bırakmamaya çalışıyorum. O yüzden hep yanında olmaya çalışıyorum. Zaten çok böyle aşırı bir işim olmadığı sürece de hep yanındayım. Ve hasta olmadığım sürece, evet. Hastayken de hiç yanında olamadım maalesef ki. Allah'tan ki halamın kızı vardı, eşim vardı. Onlarla vakit geçirdi, onlar baktılar. Ama beni çok <laughs> özlemişti. Onu da çok iyi anladım. Birbirimize çok fazla yaklaşamadık. Ben hasta olduğum için çok yanaşmak istemedim. O yüzden de bayağı bir özledi beni. Patateslerim biraz pişsin. Sonra fasulyemi boşaltacağım. Yemeğim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunları hızlı hızlı hazırlayayım. Çorbamı da hazırlayayım. Sonrasında Asel Güneş'le oynarken tekrardan görüşürüz. Fasulyemi koydum. Şöyle göstereyim. Güzelce pişiyor. Çorbamı da daha sonra yapacağım. Asel Güneş'i 2 dakika yemeğimi yerken yalnız bırakmıştım. Kendi başına ne yapmış? Görmeniz gerekiyor. <laughs> Hemen gösteriyorum. Kumandayı eline almış ve televizyonu açmış, televizyon izliyor. Biz Asel Güneş'in yanında asla televizyon izlemiyoruz. Kumandayı elimize bile almıyoruz. Televizyonu açmıyoruz kesinlikle. Kumandayı almış kendi kendine, televizyonu açmış, televizyon izliyor. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun bebeğim? Asel. Asel Güneş. Asla umursamıyor, görüyor musunuz? Televizyon izleyince böyle oluyor. O televizyona bakıyor ve asla ve asla başka hiçbir şeyi umursamıyor. Biz de o yüzden onun yanında asla televizyon izlemiyoruz. Kendi kendisine açmış kumandayı eline alıp hemen ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi oyun vakti. Evet anneciğim. Hadi oyun oynayalım.
Arıları koltuğun altına kaçmış ve onları almaya <laughs> çalışıyordu. Hemen çıkarttım ben de. Bu arıları çok seviyor. Bunları diş kaşıyıcı olarak kullanıyor. Daha doğrusu kanatlarını diş kaşıyıcı olarak kullanıyor. Sürekli kanatlarını yiyor. Al. Al bakalım miniş arını. Biz böyle yere bir battaniye seriyoruz. O battaniyenin üzerinde oynuyoruz. Çünkü Asel Güneş çok fazla dönüyor. Yani sürekli sürekli dönüyor. Hatta burada da sürekli dönüyor. Koltukların altına falan girmeye çalışıyor. O yüzden bize daha güvenli diye böyle yere battaniye serip orada oynuyoruz. Daha rahat ediyoruz bu şekilde. Çekyatın üstünde, yatağın üstünde falan rahat olmuyoruz. Bakın bu da diğer arımız. Çok şeker değil mi? Vız vız. Bu sarı renk. O da farklı bir renk. <laughs> Bir organik oyuncak meselesi. Evet. <laughs> Bütün oyuncaklarımız örgü. Bu da minik ayıcığımız. Aslında bu uyku arkadaşı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama bizim bir tane uyku arkadaşı tavşanımız var. Ve Asel Güneş o tavşana çok alıştı. Hep ona sarılarak uyuyor. O yüzden bunu uyku arkadaşı olarak kullanmıyoruz. Böyle oyuncak olarak kullanıyoruz. Bu da bizim oyuncak ayımız. Bu şekilde kullanıyoruz bunu da. Şunları da göstereyim. Bakın böyle de bir çıngırağımız var. <laughs> Tavşanlı çıngırak. Şöyle de bir şekerimiz var. Evet. Bunun adı şeker. Bu küçük şeker. Şeker tavşan. <laughs> Çok büyük bir tavşan değil bu. Böyle minicik bir oyuncak. İsmini de Şeker koyduk. Bunun adını da Mino koyduk. Bu da Mino. Mino ile tanışın. <laughs> Bunların hepsi Asel Güneş'in. Al anneciğim. Al oyna bakalım. Karnını da doyurduk. Annenin karnını da doyurduk. O zaman oynayabiliriz. Uyku saatimiz gelene kadar oynayacağız. Uyku saatimize de daha 50 dakikamız var. 50 dakika sonra uyuyacağız. <laughs> Böyle bir battaniyenin üzerinde oynamaktan keyif alıyor. Yani karnı aç değilse veya uykusu çok fazla gelmemişse burada oynarken çok fazla ağlamıyor, mızmızlanmıyor da. Hoşlanıyor burada oynamaktan. Burada oynamayı bırakırsa eğer mama sandalyesine geçiriyorum. Çünkü orada da etrafı seyretmeyi seviyor. Böyle akşama kadar Asel Güneş'teyiz.
Nereye kaçıyor ya bu oyuncaklar? Nereye kaçıyor anneciğim? Nereye kaçıyorlar bu miniş oyuncakların senin? Ah, akıllı tavşan kaçma sana. Bunu ister misin? <laughs> Güzel değil mi tadı? Hangisini alacağına karar veremedi. Ne oldu? Aldın işte. Böyle bir de bir şeyleri alamadığımız zaman ağlama huyumuz var. Çok hırslı. Hemen uzandığı şeyi almak istiyor yani. Alamayınca da ağlıyor. Biz uzatıyoruz bazen, bazen uzatmıyoruz ama bu konuda bilgim yok. Acaba uzatılmalı mı, uzatılmamalı mı? Daha sonradan mı öğreniyorlar? Yoksa şimdiden dikkatli mi olmalıyız bilmiyorum. Bunu bir araştıracağım açıkçası. Çünkü dikkatli davranmak istiyorum. Ne oldu ya? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Bak, ayıcık sana bakıyor. Asel Güneş neden ağlıyor diyor. Kafanı değdireceksin koltuğa. Gel buraya. Al işte düştün, gel. Hadi gel. Gel anneciğim gel. Hadi gel kızım gel. Gel. Aferin sana. Al. <laughs> Biz birazcık daha oynayalım. Sonrasında uyuyacağız. Uyanınca tekrardan çekerim. Asel Güneş'i çok şükür uyuttum. Bir saat boyunca oynadık. Şimdi gitti uyudu. Şu hırkasını falan çok kirletmiş. Üzerine hep kusmuş. Onu yıkayacağım şimdi. Sonrasında da güzelce bir çay içeceğim ve dinleneceğim biraz. Zaten bir saat, en fazla bir saat uyuyor. Genelde yarım saat falan uyuyor. Sonra uyanıyor. Öyle uyanınca tekrardan onunla oynayacağım. Çorbam kalmıştı. Çorbamı yapacağım. Şimdi birazcık da şuradaki pis pisiyle ilgileneyim. <laughs> O da geçen gün çiftleşmeye gitmişti. Hamile olabilir sanırım. Biraz böyle halsizliği de var. Tam olarak bilmiyorum. Şimdi Asel Güneş'in hırkasını bir yıkayayım. Arkasından da çay içeceğim arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi dinlenme vakti. Çayımı içtikten sonra büyük ihtimalle Asel Güneş uyanmış olur. Sonra tekrar onunla oynayacağım. Öyle bugünkü videomuz bu şekilde arkadaşlar. Yine akşam böyle çay saatinde videomu kapatırım. Eşim bugün biraz erken geldi. Kar tatiline girmişler. O yüzden videomu devam ettiremedim. Böyle çay saatinde size veda edeyim istedim. Bugünkü videom da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.